Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve beraberindeki heyeti Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde kabul etti. Görüşmede güncel konular, güçlendirilmiş parlamenter sistem ele alındı. İYİ Parti lideri Akşener ve C H P lideri Kılıçdaroğlu toplantı sonrası ortak basın toplantısı yaptı. Akşener istişarenin Türkiye açısından çok önemli olduğuna vurgu yaparak güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmalarını Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kılıçdaroğlu'na resmi olarak takdim ettiğini ve ekonomi başta olmak üzere istişarede bulunduklarını söyledi.
Biz e, iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sisteme dair bir çalışma yapmıştık ve yaz tatili gelmeden önce kamuoyuyla paylaşmıştım. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem bu çalışmamızı e, resmi olarak takdim ettik, hem de Sayın Kılıçdaroğlu ve arkadaşlarıyla e, Türkiye'ye dair belirli konularda, önemli konularda ekonomi başta olmak üzere, dış politika e, başta olmak üzere istişarede bulunduk. İstişarenin Türkiye açısından çok önemli olduğuna, fikir teatisinin, fikir, e, dilin ortaklaşması, Türkiye'ye dair çözümlerin e, somutlaşması açısından çok önemli olduğuna inanıyoruz.
Güzel bir toplantı gerçekleştirdiklerini söyleyerek konuşmasına başlayan Kılıçdaroğlu ise altı siyasi partinin genel başkan yardımcılarının çalışma yaptığını söyledi ve Türkiye'de yaşanan tüm sorunlara kilitlenmiş vaziyette olduklarını belirtti.
Efendim Sayın Genel Başkan ve arkadaşları arkadaşlarıyla güzel bir toplantı gerçekleştirdik. E, Sayın Genel Başkan da ifade ettiği gibi Türkiye'nin pek çok sorunu var. Hemen hemen her alanda ciddi sorunlar var ve bu sorunlardan e, Türkiye'nin arınması lazım. Türkiye'nin kendisine yeni bir yol haritası çizmesi, daha güçlü, daha dinamik bir yapıya ulaşması lazım. E, bunun için de istişarelerde bulunduk, karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. E, zaman zaman Sayın Genel Başkan ve arkadaşları, zaman zaman ben ve benim arkadaşlarım karşılıklı düşüncelerimizi aktardık. E, iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili olarak da e, bize bir e, çalışma e, verdiler. E, kendilerine yaptıkları bu güzel çalışma dolayısıyla da e, teşekkür ederim.
H D P'ye bakanlık verilecek mi sorusu üzerine Akşener, bizim gündemimizde böyle bir durum yok dedi.
Ortada seçim yok. Ortada kurulmuş bir iktidar yok. Türkiye'de bizlerle ilgili bir şey olduğu zaman on adım sonrasında siz şunu yapacaksınız diye parmaklar sallanıyor. E, bu demokratik değil. Dolayısıyla demin söyledim, dedikodular, E, iftiralar, hakaretler üzerinden, e, o ona bunu dedi, bu buna şunu dedi üzerinden çok harika bir siyasi atmosfer vardı. Biz bunu yıkmaya kararlıyız. Ben Sayın Buldan'ın ne söylediğini bilmiyorum. Şu anda sizden duydum. Ee, ama bizim gündemimizde e, böyle bir durum yoktur.
Kılıçdaroğlu da bizim tek güvencemiz milletimiz ifadelerine yer verdi.
İlk kez sizden duyuyorum. Ama şunu gayet iyi biliyorum. İttifakı, Millet İttifakı'nı bozacak acaba ne yapabiliriz? Böyle bir arayışın özellikle Cumhur İttifakı'nda olduğunu da gayet iyi biliyorum. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, hangi yola başvururlarsa vursunlar, bu ülkenin insanların ferasetine güveniyorum. Dolayısıyla bizim tek güvencemiz milletimiz.